Uy, yani aşkım aşkım ben yapamayacağım galiba, olmayacak yani yapamayacak gibi hissediyorum kendimi, çok heyecanlandım. Uf ya çirkin çıkarsam ya olmazsa?
Olur olur, sen her türlü güzelsin, yaparsın olur.
Sağ ol Resul, sağ ol ama yani sanki olmayacakmış gibi bir his var içimde. Hani sanki çirkin çıkacakmışım. Peki yani ne kadar, nasıl durmam lazım? Bak sen bu konuda bir tecrübeye sahipsin. Sağdan mı durayım, soldan mı durayım? Ne taraftan durayım?
Hiç fark etmez, her tarafta olur, hiç fark etmez.
Uy yok, yok ha. Yok bir tedirginlik oldu bende. Olmayacak. Yapamayacağım aşkım, ben yapamayacağım yani olmayacak. Beceremeyecek gibiyim.
Yıldız.
Ya.
Aşkım, aşkım yapamayacağım ne demek ya? Yapamayacağım diye bir şey yok lütfen. Sen benim yaratıcılığıma güven.
İyi tamam güveniyorum sana. Yaratıcılığına da güveniyorum ama yani sanki çirkin çıkacakmışım gibi hissediyorum.
Aşkım senin bu evrende çirkin çıkma gibi bir şansın yok. Yıldızlardan daha parlak, daha göz alıcısın. Lütfen.
Evet.
Uy. Peki ne tarafından durayım? Yandan mı o yandan mı?
Hadi kalk şuradan ben.
Soruma da cevap vermedi ki yani. Tamam ben hazırım. Kendime bir şekil bulacağım şimdi.
Hadi.
Şöyle başlayayım diyorum Resul.
Tamam.
Şöyle yani böyle biraz sanatsal bir başlangıç olsun.
Ben de şöyle. Şöyle dursam.
He.
Şöyle. Ellerimi de ne? Şöyle.
He şöyle. Nerede kamera ya?
Ruhi kamera omza.
Omzumda ya Kuzey.
Çok özür diliyorum, doğru. Evet, 3.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir tasdim var.
O ne be? O ne demek?
<laughs> Set dili edebiyatı yapıyor Dalyan Köftem.
Evet. Gel bakalım buraya. Gel. Oh, oh, oh. Birazcık daha yaydıralım. Az da şuralarına bir dakika. Bir eyeliner sürdük mü?
Ağzımın içine gir.
Ama ne yaptın? Hayalete çevirdin ya adamı.
Ya çok özür dilerim Resul Bey. Konuşturdun adam ağzına girdi. Ay, ben Resul'ün ciddi ona hakimim. Onun işte böyle olması lazım. Abla sen karışma bir kere Allah Allah.
Hayır! O benim malzemelerim değil mi?
Ya hadi diyeyim bak. Gün gidiyor lan, gün gidiyor.
Bunun da gün gidiyordan başka bildiği yok ya hayretçi.
Hangi gün gidiyor?
Evet, 3, 2, 1.
Motor!
Kes.
Medük! Ay, akıyor.
Ya ben yönetmenim ben.
Açıkta ben olsam ne oluyor ya?
Saçma sapan konuşma.
O zaman ben de şarkı söyleyeceğim.
Telif hakkı alırım.
Çok kötü, çok berbat ötesi bir klip bu.
Evet, herkes hazırsa başlıyoruz. Ruhi kamera omza. Anladım, omuzda. Evet, haydi klibin kralını çekiyoruz. Alem sanat görüyor. 3, 2, 1.
Motor!
Allah belanı versin. Buyurun.